19 17 28 11 2023. Rakıya devam. Sağlığınıza. Konutlardan geldim. 5 tane bira aldım. 5. birayı içerken videoyu çektim. Üstüne 3 tane daha bira aldım. Benim şoför kapıya kadar beni bıraktı. Eve geldim. Rakıya devam. 8 tane biranın üstüne rakıya devam. Sağlığınıza. Mezede yoğurt var, erse var. İkisini mutfak dolabından çaldım. İkisini. Erseyi seviyorum. Köfteyle, pirzolayla değişmem ben bu erseyi. Rakıya devam. Sağlığınıza.